Gece İşi. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren Sesli Kütüphane.
Ömer evvelce saçlarındaki mendili uçuran kara yele savrulmuş bir küfürle kadına hücum etti. Bu hareketten meyhanedekilerin en genci ürperir gibi oldu. Bu gencin yanındaki kırk beşlik bir adam, "Otur evlat" dedi. Kendisinin değil, ruhunun kaçıp gitmek isteyişini anlayan bu adama genç çocuk korkuyla baktı. Akşam daha ortalık kararmadan içmeye başlamışlardı. Tramvayların ışıkları yanmış, meyhanenin ışıklarını Ömer mahsus yaktırmamıştı. Bu yarı karanlık içinde daha iyi konuşuluyor, daha iyi içiliyordu. Sonra ışıklar teker teker, korkak korkak, adeta hiçbir elektrik düğmesi çevrilmeden sanki kendi kendilerine yanmışlardı. Her ampul beş on dakikalık bir fasıladan. Bütün ampuller ancak bir saatlik zaman geçtikten sonra kendiliklerinden Ömer'in haleti ruhiyesiyle ve karanlıkla beraber yanmışlardı. Işıklar yanınca meyhane her akşamki manzarasını almıştı. İçinde Ömer'in bulunduğu zannedilmeyecek kadar gürültülüydü. Dudaklarını kıpırdatmadan konuşan külhan beyler, külhan ve işçiler, balıkçı yahut ne iş yaptığı meçhul Rum ve Ermeniler her şeyden bahsediyorlardı. Bu meyhanede namuslu insanlar bile hırsızlarla yan kesicilerin vakalarını tiksindirmeden, ürpermeden dinlerlerdi. Meyhane aynalarının içinde cemiyetle baş başa gidemeyen, sarılıp yürüyemeyen insanların bir vakadan, bir cerhten, bir katilden hatıralı gözleri gözüküyordu. Ömer'in hücum ettiği kadın kızarmış yanağını ovalayarak, "Ne oldu ki Ömer ağa?" dedi. "Lafımı yanlış anladın, kötüye çektin." "Yanlış anlamadım, ben malımı bilirim." Araya kemancı Karabet girmişti. Bu Külhan Beylerin hürmet ettikleri bir adamdı. Bu cemiyette Karabet bir artist muamelesi görüyordu. Onu aşağı yukarı büyük küçük herkes sayardı.
Gençliğinde uzun seneler geçirdiği hapishanenin havası suratında, ruhunda, elbisesinde kalmış. Onlarla beraber kemanını çalardı.
Ömer, "Sen hele biraz yan dur Karabet" dedi. Karabet isterse bunu kendine bir hakaret sayar. Külhan Bey damarları işlemiş olsa Ömer'in üstüne atılabilirdi. Yana çekildi ama her fırsatta pala atmaya hazır bir vaziyet aldı. Ömer şarkıcı kadının kızarmamış sol yanağını işaret ederek, "Bir daha," dedi, "elinin hamuruyla erkek işine karışma." Genç kadının yerine biraz ileride gözleri sevinçli, dişleri çürük, saçları oksijenli, bütün bunlara rağmen hala güzel ve sevimli, hala bir kedi kadar sokulgan, ihtiyar bir Rum kadını cevap verdi. "Merak etme Ömer ağa." Yanağını bir eliyle acıyormuş gibi tuttuğu halde, "Merak etme sen. Zehra bir daha elinin hamuruyla erkek işine karışmaz."
Bu cümle o kadar komik bir vaziyette söylemişti ki, çok gülmeyen Karabet bile güldü.
Zehra sandalyesine çökerken dişlerinin arasından bir kahpe fırlattı. Ömer de çalgıcı yerinin merdivenlerini inerken gülümsüyordu. Susmuş meyhane, sanki bu gülümseme parolasını bekliyormuş gibi deminki gürültüsünü buldu. Hiçbir şey olmamış gibi o acı zeytinyağı ve anason kokulu hava ortalığı kapladı. Herkes tekrar kendi kahramanlık maceralarına, sevda hikayelerine, birbirlerine içlerini dökmeye hazırlandılar. Yalnız ta köşede camdan dışarıyı seyreden iki yabancı, garsonu çağırıp "Ne oldu?" diye sordular. Garson bir sır tevdi ediyormuşçasına bir tanesinin kulağına bir şeyler mırıldandı. O da arkadaşına meze tabaklarının üzerinden bir şey üflüyor gibi hadiseyi anlattı. Karı o delikanlı için demiş ki, "Ömer tabiatını değiştirdi galiba," demiş. İki müşteri ürkek ürkek Ömer'in masasına baktılar. Ömer dalgın, düşünceli mezeleri yokluyor, yanındaki sert yüzlü kırk beşlik adam onu teselli eder, yatıştırır hareketlerle bir şeyler anlatıyordu. Bu kırk beşlik adamın yanında yirmi yaşlarında bir genç vardı. Yüzü pembe, yanakları dolgun, duru beyazdı. Gülümsediği zaman çirkinleşiyor, bir altın diş zaman zaman ağzının çukurunda parlıyordu. Gözleri sönük, fersizdi. Saçları yumuşaktı. Omuzları dar, hali tavrı, külhan beyliğine rağmen kadıncanaydı. Ömer meyhaneden çıktığı zaman vakit epeyce geçti. Bir teşrini sani gecesi, ıslak ve ispirtolu sokaklarda kimseyi dinlemeden dolanıyordu. Ömer yanındaki kırk beşlik adama, "Şunu sav," dedi. "Bir boka yaramaz. Korkak." Kırk beşlik adam, üç adım arkalarında yürüyen omuzları kalkık çocuğa, "Oğul," dedi. "Hadi sen git yat." Çocuk ses çıkarmadan rüzgarla beraber savuştu. Deniz kenarına birbiriyle konuşmadan varmışlardı. Gecenin içinde ne müşterisi beklediği belirsiz kayıkçılar onları görünce buyurun bile demediler. Onlar iki üç sandala atlayarak bir Ceylani Bahri'nin küpeştesine ulaştılar. Oradan bir kapak kaldırdılar. İçeriden sıcak bir hava yüzlerine çarptı.
Aşağıda müthiş bir karanlık içinden hırıltılar geliyordu. Cigaralarının ateşiyle birkaç yüz gördüler. Bir tanesinin önünde onlar da hayret etmiş gibi birdenbire durup yere çömeldiler.
Bu uzun, bir maaş gibi uzun bir insandı. Yüzü beyaz. Adeta cam kırıklarından yapılmış bir levha gibi cigaranın ateşiyle yanıp yanıp sönüyordu. İdris ulan İdris! Yatan adam homurdanarak etrafına bakındı. Sesi sakin ve hayretsiz. Kimsiniz? Dedi. Ne var? Kalk İdris, benim Ömer. Yanındaki kim? Kim olacak be? Mavro. Mavro mu? Ne var yine? Ne olacak, iş var? Ne işi? Gece işi be. Uzun adam pabuçlarını aradı. İçeriye karanlık, gece ve rutubet dolan açık delikten ağır ağır dışarıya çıktılar. Yine sandaldan sandala atlayarak çamurlu bir kaldırıma ayak bastılar. Orada Ömer saati sordu. Birisi on bir buçuk dedi. Yürüdüler. Her yer kapanmış, sokaklardan bekçi düdükleri, geceye has ne olduğu belirsiz hışırtılar, insansız ayak sesleri geliyordu. Bir sabahçı kahvesi buldular.
Dışarıdan bir gaz lambası yandığı sanılan, fakat içeride yirmi beş mumluk bir ampul yanan bu kahvedeki insanlar birbirini görmüyor sanılırdı. Halbuki içeriye girince bir sefil insan ve yaşayan koku, sonra bütün bunları kafi derecede gösteren bir aydınlık vardı. Merhaba Ali, bir acem şivesi. Merhaba Ömer Ağa, hoş geldin. Hoş bulduk. Bize üç çay, taze ise simitçi yok mu? Neredeyse gelir. Çayım yeni demlendi. Sederin üzerinde iki çıplak küçük insan uyukluyor. Yer yer çıplakları gözüküyor. Onlar bu oldukça ilk kahvede hala üşüyorlardı. Ömer yalnız burunları bir karpuz çekirdeği kadar ufak burunları gözüken bu insanlara yaklaştı. Bunlar da ne Ali? Ali Ömer'in yanına gelmiş, mustarip acı bir yüz takınmıştı. Sokak çocukları zavallılar. Almasak olmuyor, ne yapalım? Ömer Ali'ye doğru dönüp hiçbir şey söylemeden onu süzdü. Sonra duvardaki bir halıyı koca elleriyle kucaklayıp söktü. Bedava acıyacağına, dedi, şu paçavrayı üstlerine örtüversene. Baksana neredeyse donacaklar. Çıplakları kapanmış iki küçük çocuk, üzerlerine atılan halıya uyanmadan büründüler. Birbirlerine karşı dönerek sarılıp yeniden derin çocuk uykularına düştüler. Sobanın başında, köprü başlarında balıkçılık yapan bir esrarkeş oturuyordu. Sessiz sedasız düşünüyordu. Balıklar, kocaman balıklar. Her biri dev gibi balıklar. Zokaları denizin içini yemyeşil aydınlatan oltalar ve küpeştesi karidesler, deniz kızları, dev cüsse şeytan minareleri dolu bir kayık.
Biraz daha ileride kara gözlü, alabildiğine esmer, kıvırcık saçlı, on dört on beş yaşlarında birisi vardı. Uyumuyor, cigarasına bakıp düşünüyordu. Ömer onun yanına gidip oturdu. Öbürleri de biraz öteye, sandalyelere çöktüler, uyuklamaya başladılar. Biraz sonra kahvedeki sessizliği hiç ürpermeyen ve esrarkeşi dalgasından uyandırmayan küçük bir hadise oldu. Ömer, elinde başkasının avuçlarından alınmış bir sustalı ile ayağa kalktı. Sesi sakin ve memnundu. "Şaka yaptık be Karayel, şaka yaptık be." Karşısındaki ufak çocuk bir deniz gibi nefes alıyor. Bir rüzgar gibi konuşuyordu. Nihayet, "Ben öyle şakalara gelmem Ömer abi. Öyle şakalar için yedi bıçak attım. Yedi bıçak yedim." Kara çocuk, tuhaf bir Karadeniz şivesiyle yapılan hareketin alçaklığından, adiliğinden, kancıklığından bahsetti, durdu. Ömer hayretle, tebessümle dinliyordu.
Şakaydı şaka Karayel. Ben seni bilmez miyim? Ali ulan yap dört çay daha. Git simitçiyi de bul getir. Çocuğu Ömer'le aralarında geçmiş vakanın şaka olduğuna ikna biraz güç oldu. Fakat şimdi dört kişi baş başa vermişlerdi. Dört kişi başkasının işitemeyeceği bir sesle konuşuyorlardı. Yalnız Mavro bir başkasının işiteceği şekilde yanındakine "İşte," dedi. "Tam aradığımız erkek çocuk. İşten de çakar. Zaten işi de bir ıslık değil mi?" Sonra yine dört kişinin işiteceği bir şey konuştular. Simitçi aramaya gitmiş Ali gelince onları ayakta buldu. Dört kişi taze simitleri ısırarak sokağa çıktılar. Karanlığa karıştılar.
Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.